on birinci soruya devam edelim. Bir maksimum minimum türev sorusu. Bir katlı otoparkın beş yüz araçlık kapasitesi var. Aylık abonelik iki yüz lira. Otoparkta beş yüz abone oluyor. Tam kapasitesi bu. Otopark sahipleri yapılan projeksiyona göre aylık abonelik ücretinde yapılacak her on liralık artışa on tane abone kayboluyor. Buna göre iki yüz T L'nin üzerine x defa yapılacak on T L'lik artış ile otoparkın aylık gelirini gösteren polinom. Her şeyi kendileri vermiş zaten arkadaşlar. Biz sadece şurada şunu gösterelim. Şimdi iki yüze beş yüz. Şu ücret, şu abone sayısı. Eğer bir kere on liralık artış yaparsak iki yüz on olur. Burası dört yüz doksan olur. İki defa yaparsak iki yüz yirmi, dört yüz seksen olur. Bu işlemi x kere yapmak istiyorlar. iki yüzün üstünde x defa. Evet. O zaman fiyatımız iki yüz artı on x olur. Çünkü x kere onluk zam yaptım. Ve burası beş yüz eksi on x olur. Çünkü e, her x'lik zamda, e, her onluk zamda e, on kişi gidiyor ve x kere yaptığım için arkadaşlar eksi on x oluyor. Bunları artık çarpacağım. Herhalde yüz bin. Şu yukarıdan kopya çek verdim. yüz bin eksi iki bin x artı beş bin x eksi yüz x kare. Düzenlersem yüz bin artı üç bin x eksi yüz x kare. Evet, zaten A şıkkında var. İşte bunun türevini alıp sıfıra eşitlerseniz de arkadaşlar cevap bulacaktınız. Burada yarıda yani soruyu bu kadar sormuşlar. Bizim alışkın olduğumuz cevap bulmaktı. Güzel bir parabol sorusu arkadaşlar. Şimdi dikkatli bakmanızı istiyorum. Kare var. Bu karenin ekmeğini yiyeceğiz. Köşegenden geçiyor. Şurası kırk beş derece. O zaman O C yirmi altı arkadaşlar. Çünkü O F yirmi altı ise bakın şurası kırk beş yapıyor. Şurada ikizkenarlık var. Bunu birazdan kullanacağız. Tamam. Ondan sonra ne diyor? Şuraya kadar A diyor arkadaşlar. Heh. Şu şuraya bir şey yapalım biz. Burada y'ler kaç? sıfır. O zaman x kare eksi dördü sıfır eşitleyelim. X kare dört. X buradan artı eksi iki. Ama eksi iki bu tarafta bir yerde olacağı için burası iki. Burası da A. Şimdi şu nokta A köşesi hem karenin bir köşesi hem de parabolün üstünde. Yani fonksiyonu sağlamak zorunda. Dikkatle bakarsanız A noktasının apsisi A artı iki. Ordinatı nasıl bulunacak? Formülde x gördüğünüz yere A artı iki yazacaksınız. Yani lazım olan şey f A artı iki. Bu da A artı ikinin karesi eksi dört. İşleme devam edersem A kare artı dört A eksi dört artı dört eksi dört. Şunlar gitti. A kare artı dört A. Bu benim bulduğum neresi arkadaşlar? Şurası ordinat. E bu zaten ne eşit? Karenin bir kenarına eşit. Yani şurası da A kare artı dört A. Şimdi bakın O C'nin içinde ne var? iki var mı?
A var şuraya kadar. Bir de a kare artı dört a geldi. Eşittir yirmi altı olacak. Şimdi bunu denklem halinde çözersek a kare artı beş a yirmi altıyı buraya aldım geldim. Eksi yirmi dört çarpanlar ayırma a, a artı sekiz eksi üç buradan a eksi sekiz a üç. A'nın eksi sekiz olma ihtimali yok gördüğünüz gibi çünkü pozitif tarafta, o zaman a'sı üç oldu. Arkadaşlar devam edebiliriz. Evet. M ve N gerçel sayılar x kare eksi mx artı n artı iki olmak üzere fx sıfır denklemini sağlayan değerler toplamı değerler çarpımına eşittir. Yani kökler toplamı kökler çarpımına eşit. Kökler toplamı ne? Eksi b bölü a'dan m. Kökler çarpımı n artı iki. Bunu kullanacağız. Bir de şu ifade ne demek? Şimdi burada bunlar direkt birbirine eşit olabilir. M eşittir M eksi n olabilir arkadaşlar. Yani şimdi parantezlerin içi aynı ise kendileri de eşittir deyip buradan m'ler gidiyor. N sıfır, N sıfır ise yerine koydum. M iki. Şıklarda da var. Muhtemelen cevap bu. Peki şu f m f m eksi n başka bir soruda karşınıza gelir diye belki anlatmak istiyorum arkadaşlar. Bu sonuçta bir parabol ya. Sizin parabolünüz şöyle bir şey olsun. Ve bunun tepe noktasını bulalım. Eksi b bölü iki a olacağı için şurası m bölü iki. Şu noktaların eşit olabilmesi için burası m eksi n ise sallıyorum. Burası m olması lazım. Şu arkadaş yani tepe noktası şunların tam orta noktası olması lazım arkadaşlar. Yani bunların ikisinin toplamı m artı m eksi n bölü iki eşittir. M bölü iki olmalı. Buradan iki m eksi n eşittir m çıkar. Bunu buraya bunu buraya attım. M eşittir n. Ancak m eşittir n'yi buraya koyarsam sıfır eşittir iki çıkacağı için zaten olmuyormuş. Ben burada şu parabolün eşit olduğunda kolların nasıl yapacağınızı göstermek için bunu ekstradan anlattım. Yoksa cevabı iki olduğunu bulmuştuk. on dördüncü soru. Artık son günler olduğu için arkadaşlar biraz daha konu anlatımına kaymaya başladım. X gerçel sayı için üç x dokuz. Şimdi arkadaşlar logaritmada bölülü bir şey varsa aklınıza hemen şu gelsin. Logaritma x tabanında üç eksi logaritma x tabanında x. Çünkü bölme varsa araya böyle eksi koyabiliyorum. Şurası zaten bir. Yani benim aradığım şey logaritma x tabanında üç eksi bir. Şimdi üç ve dokuz olamaz diyor ya. Hadi bir üç koyayım diyorsun. üç koyarsanız burası bir yapar. Şöyle yapayım. Logaritma üç eksi bir sıfır. Bir de dokuz koyayım diyorsunuz. Logaritma dokuzun üçü eksi bir. Logaritma dokuz üçü nasıl yazılır? Logaritma üçün ikisinin üçün biri yani bir bölü iki bu. Eksi bir yaparsanız eksi bir bölü iki. Yani sizinki sıfır ve eksi bir bölü iki arasında geziyor. Bu şekilde bulabilirsiniz. Ya da ben hiç logaritmanın bu kuralıyla uğraşmayacağım derseniz şu üç alın gelin şuraya yazın. Logaritma üç, üç bölü üçten bir yani sıfır. Bir de dokuz yazın. Logaritma dokuz, üç bölü dokuzdan. Hadi yazıvereyim üç bölü dokuz. Bu da ne demek? Logaritma üçün ikisi. üç bölü dokuz bir bölü üç yani üç üzeri eksi bir. Dördüncü katı ikinci kata bölüyorum. Eksi bir bölü iki. Bakın yine eksi bir bölü iki ile sıfır arasında çıkacaktır arkadaşlar. Bizim cevabımız, her türlü yapabilirsiniz.
Beğendiğinizi seçin, yapın. on beş. Mutlak değer ln x, ln x artı iki ln x eşittir eksi bir. Şimdi mutlak değer gördüğüm zaman aklımıza ln x'in ya pozitif ya da eşittir de koyayım hadi. Ya da negatif olduğunu. Gerçi sıfır olamıyormuş. Eşitlik yok. Çünkü o zaman paydayı sıfır yapıyor. Ln x ya sıfırdan büyük ya da küçük. Ben ln x'in sıfırdan büyük olacağına inanmıyorum. Neden? Şimdi burası eğer artı ve burası da artıysa artı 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 eksi bir yapmaz. Bir kere ln x kesin negatif arkadaşlar. Bu bir cepte. Ln x negatifse mutlak değerin dışına, dışına nasıl çıkar? Eksi ln x artı iki ln x eksi bir. Ben bu tarz denklemlerde kafam karışmasın diye ln x'e direkt gidip a harfini verip geçiyorum arkadaşlar. O zaman eksi a iki bölü a eşittir eksi bir. Payda eşitlersem eksi a kare artı iki a eksi iki a yok. iki. Bir daha yazayım, güzel olmadı. Payda eşitliyorum. Şuradan devam ediyorum. Eksi a kare artı iki eşittir eksi a. Paydaları artık yazmıyorum. Nasıl olsa hepsinin paydası a oldu. Sağ taraf atıyorum. A kare eksi a eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlara ayırma. A eksi iki, a artı bir. Buradan a iki, a eksi bir. Ancak a ikiyi kabul etmiyorum. Çünkü a iki pozitif çıktı. Ben ln x'in negatif olduğunu kabul etmiştim. Yani ln x eşittir eksi bir. Buradan da logaritma e tabanında x eksi bir ne demek? X eşittir e üzeri eksi bir. Eksi bir de bir bölü e'dir. Cevabımız Denizli arkadaşlar. Ha diyebilirsiniz ki ben bunlarla ne uğraşacağım arkadaş? Yerine koyarım. Şıklara direkt mesela e koyduğun zaman bir bölü iki üç yapıyor. Direkt ele ele de gidebilirsiniz. Öyle yapanlara da tabii ki saygımız var. Yani öğrenciyken ben zaten bazı çözümleri direkt böyle yapıyormuşum. Demek ki ondan hani çok hızlı bitiyormuş sınavlar. Evet, on dokuz açtım yanlışlıkla. on altı. Evet, güzel bir soru. İnsanı şaşırtabilecek bir soru. Bir dikkatimizi toplayalım arkadaşlar. Yukarıdaki her biri on kilogram olan özdeş altı tane ve her biri yirmi kilogram olan özdeş iki tane ağırlığın tamamı bir halterin barına. Bar arkadaşlar bu demir. Sağ ve sola eşit ağırlık gelecek biçimde şekilde bir örneği gösterdiği gibi takılacak. Buna göre kaç farklı şekilde yapılır? Bu barı T Y T'yi çözerken tanımlamışlardı. A Y T'de biliyoruz diye düşünmüşler. Tamam. Şimdi burada ağırlık ne kadar? altı tane onluk varsa altmış kilogram maviler. iki tane yirmide kırk kilogram kırmızılar, toplayınca yüz kilogram. yüz kilogramlık ağırlığı biz elli elli paylaştıracağız o zaman. Sağa sola şimdi elli elli paylaştıralım. Nasıl paylaştırabiliriz arkadaşlar? yirmi yirmi on yapsak elli. Buna beş tane bundan kalır. Evet, tamam. Başka ihtimal ne var arkadaşlar? Bunların yeri değişebilir tabii ki.
yirmi, yirmi, on olabilir. Başka nasıl yapabiliriz? yirmi, on, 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 yirmi, on, on, on. Başka ihtimal var mı? Hepsini elli yaptım. Şimdi yirmi gördüğüm yere kırmızı yazayım. on gördüğüm yere mavi yazayım ki daha rahat anlatayım. O zaman kırmızı, kırmızı, mavi ya da mavi, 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 mavi. Bu kaç ihtimal olur? Bunu bulalım arkadaşlar. Bu zaten tekrarlı permütasyon. üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. Burası zaten beş faktöriyel bölü beş faktöriyel. Bunları çarpacağız. Buradan üç, buradan bir, üç geldi. Bu birinci ihtimal. Devam ediyorum. Şimdi on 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 zaten bu da bunun aynısı gördüğünüz gibi. Sadece yeri değişecek. beş faktöriyel, beş faktöriyel, üç faktöriyel, iki faktöriyel, iki faktöriyel. Bu da üç. Şimdi şuraya bakalım. yirmi, on, on. Yani kırmızı, mavi, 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 kırmızı, mavi, mavi. on altıncı soruyu çözerken kayıt durdu arkadaşlar. on altıyı çözdüm. Ucunda şey oldu, sıkıntı oldu. Baştan alacağım. Artık çözülü şeyin üstünden anlatayım. Yukarıda her biri on kilogram olan özdeş altı tane ve her biri yirmi kilogram olan özdeş iki tane ağırlık var diyor. Bunları eşit şekilde dağıtın diyor. Şimdi mavilerden on tane olduğu için altı kere on altmış kilogram. Kırmızılardan iki tane olduğu için yirmilik kırk kilogram. Topladım yüz kilogram. O zaman sağa ve sola elli elli dağıtmam lazım. Nasıl dağıtabilirim? yirmi yirmi on elli yapar. Buraya beş tane on yazarım, elli. Ya da tam tersi beş tane onu sağa yazarım. yirmi yirmi onu sola koyarım. Ya da yirmi on on sağ, yirmi on on sol olur. Şimdi bakın. Artık yirmiler gördüğüm yere kırmızı yazıyorum. Çünkü kırmızı bu şeyler. E, ne bunların adı? Her biri halterler. Şunlar da arkadaşlar onluklara da mavi yazdım. Kırmızı kırmızı mavi nasıl sıralanır? Tekrarlı permütasyondan üç faktöriyel bölü iki faktöriyel. Yani üç. Maviler beş tane mavi zaten özdeş olduğu için beş faktöriyel bölü beş faktöriyelden bir, üç kere birden üç. Şurası da maviler beş faktöriyel bölü beş faktöriyel. Burası iki kırmızı bir mavi. üç faktöriyel iki faktöriyel üç. Son ihtimalimiz kırmızı mavi mavi ve kırmızı mavi mavi. Kırmızıdan yani toplam dört tane. Maviden üç olduğu için dört faktöriyel bölü üç faktöriyel, o da dörttür. Sol tarafa da pardon evet sol tarafa da aynı şekilde yaparsak yine dört faktöriyel çarpı dört faktöriyel bölü üç faktöriyel dört yapar. dört kere dörtten on altı. Gördüğünüz gibi ben buraya sol, buraya sağ yazmışım. Nasıl hızlı yapıyorsam. Şu sağ, şu sol. Tövbe yarabbim. Sağı solu ters yazmışım. Niye öyle bir şey yaptıysam. Neyse. Bunu arkadaşlar bu şekilde oraya koyacağım tekrardan. Oradan bakarsınız. Tamam. Çünkü yayın gitmiş. Ama bence anlaşılır olur. Sorun olacağını düşünmüyorum. Gelelim on yedinci soruya.
Şükrü bir mağazaya giderek yaz tatili için tişört alacaktır. Mağaza görevlisi Şükrü'ye bir tişört modelinden üç farklı renkte ve her bir renkten de büyük, orta, küçük var. Stoklardan birer tane olduğunu söylüyor. Şükrü orta veya büyük beden giyebiliyormuş benim gibi. Mağazadaki bu tişörtlerden rastgele ikisini seçtiğinde seçtiği tişörtlerin farklı renkte ve Şükrü'nün giyebileceği bedende olma ihtimali. Güzel soru. Öncelikle biz Şükrü'ye bir renk seçelim. Kırmızı giysin, mavi giysin ya da siyah giysin. Tamam. Ee, neler vardı boy olarak? Küçük, orta, büyük. Küçük, orta, büyük. Küçük, orta, büyük. Kaç tane var arkadaşlar burada? dokuz ihtimal var. dokuzun ikilisi diyelim önce bir. Bütün ihtimal bu. dokuzun ikilisi. Şimdi bu arkadaşın giyebileceklerini tek tek bulabiliriz. Zaten küçük giyemiyor arkadaşlar. K'leri kapattım. Şimdi gitti mesela. Ortanca kırmızıyı aldı. Şunun için başlıyorum. Kırmızıların ortancasını aldı. Artık kırmızı büyük giyemiyor çünkü aynı renk olmayacak. Karşıdan ya mavi ortanca, ya mavi büyük beden, ya siyah orta beden ya da siyah büyük beden alabilir. Şu arkadaş alırsa dört ihtimal var. Artı. Büyük beden kırmızı alırsa arkadaşlar yine mavi ortanca, mavi büyük, siyah ortanca ve siyah büyük beden giyebilir. dört buradan geldi. Şimdi artık burayı kapattım. Bunları giydirdim. Mavi ortanca alırsa mavi büyük alamaz. Ya siyah ortanca ya siyah büyük alabilir. Mavi büyük beden alırsa ya siyah orta ya da siyah e, büyük beden alabilir. Artı iki de oradan geldi. dört, sekiz, on iki. Başka da ihtimal yok. Bu geçen sene sordukları satranç sorusu, sorusuna benziyor arkadaşlar. Kapata kapata çözdük. on iki bölü dokuzun ikilisi nedir? dokuz çarpı sekiz, iki, bir. Devam edersem şöyle dört. on iki bölü otuz altı. Bu da nedir? bir bölü üçtür arkadaşlar. Gayet güzel. İki tane soru oldu arka arkaya. Evet. Üçgensel sayı tanımını veriyor arkadaşlar. Üçgensel sayıyı siz şöyle biliyorsunuz aslında. N çarpı n artı bir bölü iki dediğiniz şey sizin üçgensel sayılar oluyor. Yani A n o zaman n çarpı n artı bir bölü iki. A n eksi iki de n eksi iki bir tane büyüttüm. N eksi bir bölü iki eksi bir bölü dört çarpı n eksi bir çarpı n bölü iki olacak arkadaşlar. Şimdi burada işlem yapacağız. Şu yan tarafa doğru yapalım. Buradan ne olacak? N kare artı n bölü iki. Bunu çarparsam n kare eksi üç n artı iki bölü iki ve paydaş dersem eksi iki bölü iki bölü burada da şunlar gidiyor zaten. iki tane n kare eksi n. Tamamdır.
Şu ikiler gidiyor. N kare var. Buradan yukarıdan iki n kare eksi iki n bölü iki. Aşağıda da iki tane n kare eksi n çıktı. Tamam. Şu yukarıya arkadaşlar iki parantezini aldığımı düşünün. iki parantezinde n kare n eksi bölü iki. Çarpı ters çevirip çarptığımı düşünün. bir bölü iki n kare eksi n. Şunlar gidiyor. Şu ikiler gidiyor. bir bölü iki kaldı. Cevabımız bu. Yok ben böyle yapmayacağım diyen arkadaşlar da şunu yapabilir. Şimdi burada zaten A n'leri kendileri bulmuş ya. iki, bir diyor. Mesela ben n yerine üç yazıversem. Tamamen uyduruyorum şu an. N birden büyük ve doğal sayı diyor ya. N yerine üç yazıyorum arkadaşlar kafama göre. üç yazarsam ne oluyor? A üç artı üç yazıyorum. A bir eksi bir. dört tane A iki. Tamam. Şimdi A üçü bulalım. A üç şuraya kadar. bir, iki, üç bunların toplamı. altı. A bir bir tanesi. Artı bir eksi bir bölü dört tane A iki. Şu ikisinin toplamı üç. Şunlar gitti. altı bölü on iki. Yine gördüğünüz gibi bir bölü iki. Yani sayı vererek de çözebilirsiniz bazı soruları arkadaşlar. Azıcık sadece dikkat etmek lazım. Evet. Bunda ne diyor? Merve F ve G fonksiyonları için F bileşke G X, G bileşke F X eşitse F X eşittir G X diyor. Merve muhtemelen biz bunun yanlış olduğunu göstereceğiz. Arkadaşlar da diyor ki hayır diyor, biz diyor sana örnek vereceğiz diyor. Örneklerimiz iddianın yanlışlığını ispat edecekler. Tamam mı? Bakıyoruz. O zaman F O G'la G O F birbirine eşit olacak. F X ile G X birbirinden farklı olacak ki e, Merve'nin yanlışını gösterecekler. İmran için yapıyorum. F G X hakikaten G F X mi? Bakalım. F'in içinde G X neydi? X eksi bir. G F X neydi? X artı bir. F'in kuralına bakıyorum. F'in kuralı içine aldığı şey bir ekliyor. X eksi bir, bir ekledim. X eksi bir artı bir oldu. G'nin kuralı da içine aldığı şeyden bir çıkarıyor. Yani x artı bir eksi bir. Bunlar gitti. X eşittir x. Evet, F O G'la G O F birbirine eşit çıktı ama F X ile G X gördüğünüz gibi birbirine eşit değil. Yani İmran Merve'ye demiş ki bak böyle oluyor. Demek ki ispatlamış oluyor. F'ye bakalım. F'nin de artık şu, hadi bir daha yazayım. F G X G F X. Aynı çıkaracak mı bakalım. F G X'ine vermişler. iki x artı beş ve G üç x artı iki. F'nin kuralı içine aldığı x'i şurada bakın. üç ile çarpıp iki topluyor F'e. üç ile çarpıp iki toplarsam üç çarpı iki x artı beş artı iki. G'nin kuralı da iki ile çarpıp beş topluyor. iki tane üç x artı iki artı beş. Yapalım bakalım. Buradan altı x artı on beş on yedi. altı x artı dokuz. Gördüğünüz gibi aynı çıkmadılar. F'nin örneği hiçbir işe yaramadı. Selim için bakalım.
Evet, fx beş x diyor. Yazalım tekrar. F gx eşit midir g fx'e? F gx neydi arkadaşlar? üç x. Ve g fx neydi? beş x. F'in kuralı içine x almış beş ile çarpıyor. Yani bunu on beş x yaptı. G'nin kuralı içine x almış üç ile çarpmış. Yani bunu on beş x yaptı. Evet, bunlar birbirine eşit ama F O G'la G O F birbirine eşitken F ile G birbirine eşit değil. Selim diyor ki Merve bak böyle de oluyor bu diyor. İmran da aynısını diyor. Yani cevabımız İmran ve Selim. Evet. Basit bir limit sorusu arkadaşlar. Sağdan soldan yaklaşacağız. Stressiz. Buraya niye koymuşlar bunu onu bile anlamadım. Şimdi limit eksi üçün solundan gideceğiz. Bu ne demek? Sırayla dağıt demek. F eksi üç sol eksi G eksi üç sol. Bulalım. Eksi üç nerede? Şurada eksi üçün solundan geldim. iki. Eksi. G'ye gittim. G'de eksi üçün solundan geldim. Eksi iki. iki eksi eksi ikiden cevap dört çıkıyor. Birincisi doğru. Şimdi birin sağından gidin diyor. F birin sağı çarpı G birin sağı. F gittim. Birin sağına baktım. sıfır çarpı. Bakmasam da orada da bakayım. G birin sağına bakıyorum. Sağdan geldim. Eksi bir. sıfır ile eksi bir çarptım. sıfır. Bir sıkıntı yok. Doğru. Bir de şuna bakalım. F dördün sağı bölü G dördün sağı. dördün sağına bakıyorum. dördün sağından gelirsem iki. G dördün sağından gelirsem bir. iki bölü birden iki çıktı ama bunlar eksi bir demiş. Yani bu yanlış. Cevap bir iki olmuş oldu. Haydi yirmi birinci soruya geçelim.